Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Melon'da Melon Playgod'daki en garip en garip başarımları ve en garip şeyleri göstereceğim, gizemleri göstereceğim. Ama ondan önce Melon ölmeden önce like atıp abone olabilir misin? Süren başladı. Yapabildiysen abone ol. Şimdi videoya geçelim. İlk başta Başta ilk başta bize bir şey lazım. Nerede lan o? Nerede lan o? Bir, bir bulsam da söyleyeceğim de. Bu lazım. Bir daha bir daha size su lazım. Şimdi melon, melon nedir? Yani melon ne? Tabii ki de karpuz. O yüzden de burada karpuzu inceleyeceğiz. Gördüğünüz gibi karpuz burada. Gördüğünüz gibi karpuz burada. Şimdi içine çay atacağız. Yani bildiğimiz çay. Rize çayı yani. Ve şimdi biz bunları karıştırıyoruz. Ve bekliyoruz. Ve karşınızda kendinize bir yeni bir melon üretiyorsunuz. Hatta bu melon ölmüyor. Ya ve şey olmuyor. Yani şöyle diyeyim. Mesela bu melonu yaptınız ya, asla silinmiyor. İsterseniz size göstereyim. İnanmıyorsanız bana. Dur lan bir dakika. Bakın silinmiyor. Şimdi gene şey alacağız. Bu sefer de çok garip bir şey yapacağız. Çok garip. Bak çok garip diyorum. Dikkatli izleyin. İleri saldırmayın. İlk başta tüm meyveleri koyuyorsunuz buraya. Ee, yanlış bir şey yaptım. Neyse boş verin.
Ve şimdi biz bunları karıştırıyoruz. Tövbe estağfurullah. He, tamam, isim atladı. Pardon, bir dakika. Gene yaptım, bakalım olur mu? Ve kapatıyoruz. Ve gördüğümüz gibi evet, sarı ve kırmızımsı bir renk sıkıyor ortaya. Ve karşınızda abidik gubidik bir şey sıkıyor. Abidik gubidik. Yani bunu bilen var mı bilmiyorum ama çok az bilen var. Herhalde abidik gubidik bir şey sıkıyor ortaya. Evet, ah, gördüğünüz gibi size iki şey tanıttım. Abone olmayı, like atmayı ve bu serilerin devam etmek için like ve zil tuşu ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.